Biz buradan mı geldi lan, gel.
Evet evet.
Arap bedevi başına güneş geçmiş bilinç.
Aa! Oo! Kes lan.
Ananı sikeyim, biz nereden geldik?
Gel gel Kadir gel. Ege neredesin Ege? Uçun oğlum.
Buradayım aç.
Hadi.
Envanterim dolu.
Lan nereden çıkılıyor? Acil çıkış nerede?
Geldiğiniz yerden bir yerlerden işte orası çocuklar.
Aa bura, gel gel Ahmet.
Ananı.
<laughs> What?
Ananı sikeyim. Ya bırakamadım ya.
Ege.
Bırakamadım ya. Bırakamadım ya.
Bırakamadım ya.
Demedim.
Ege.
Sen Ege'nin sesini duydun mu az önce? Büyük hoşlan dedi. Dedi mi?
Evet büyük hoşlar dedi. Ha, o zaman ikimiz de duyduysak odur.
Ha tamam o zaman.
Büyük hoşlar.
Bak odur odur.
Ananı sikerim sus.
Gel gel.
Bilerek yapıyorum çocukları.
Neredesin Oç?
Büyük hoşlar.
Kanka bu arada hayalet var, haberin olsun. Kadir Dabbe'yi gördü.
Ne yarısı? Ya yarrağı yesin laf ya.
Oç'un oğlu. Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Anasını sikeyim. Allah'ını sikeyim.
Kaç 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 kaç.
Şey, <laughs> şey. Aşağıdayım, merdivenden aşağıda.
Ha, geldim, aşağıdayım. Merdivenin orada.
Urus.
Kadir.
Orospu çocuk senin ananı sikeyim ben.
Kadir neredesin? Ege.
Allah'ını. Ananı sik.
Yaşıyorsunuz mu? Yaşıyorsunuz mu? Ege nerede?
Aşağıda o şu aşağıda Ege.
Ege.
Bunun anasını sikti herhalde.
Şöyle bakak. Önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Ananın amını. Gel gel.
Ege'nin fenerini gördüm. Ege'nin fenerini gördüm.
Nerede?
Ege ses ver yaşıyorsan. Dabbe! Dabbe! Dabbe!
Ben aşağıdayım, merdivenden aşağıda.
Bu ne Kadir konuşuyor. Hayır! Ha, gene kayboldu o.
Gel bak dönelim, beyinden girelim.
Neredesin?
Ananı götünden sikeyim. Bunu görüyorum bana.
Kim kim?
Hoşlar.
<laughs> Ne gördün?
Orospu! Orospu evladına bak. Gemiyi kaldırsam ne olur?
Ne oldu lan?
Gemiyi kaldırsam
Kadir ben de deneyeyim la onu.
Hani? Abo.
Yukarı çıkak yukarı.
Yok boş yukarı.
Vay arganimat. Ananızın götünü s**.
Bura boş. Beyler biri şehit. Ege biri şehit. Ege biri şehit.
Yok yok nasıl şey?
Biri şehit.
Nasıl? Aş ya salak orospu çocuğu ya.
Düştü düştü. <laughs> Salak düştü. Salak düştü yere. Siktir git. Kadir. Kadir.
Kaç. Boş. Ananı sikim Skinwalker.
Ömer? Abbe önümüz, abbe önümüz.
Kaç. Bekle. Bekle. Kadir.
Neredesiniz? Tam gel.
Kaç! Lan lan bu Kadir'miş.
Bir tane daha arı kovanı var.
Orospu.
Ömer bir tane daha var arı kovanı.
Nerede?
Gel.
Gel. Bu mu?
Yok.
Yok.
Bekle, burada bir yerdeydi. Ötüyor. Ananı sikeyim. <laughs>
Wow!
Öbür otlar nerede ya?
Wow! Abo kaç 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 bırakmıyor.
Geliyor.
Bırakmıyor yakamı, kaç kaç. Ananı götünden sikeyim, ananı götünden sikeyim. Götünü kokladım. Götünü kokladım, haberin olsun.
Orospu çocuğu.
Ya geri zekalı ya. Abi geri zekalı ya. Ya geri zekalı ya. Bomba kla.
Bura nere? Ne gördün orospu çocuğu?
Anneni gördüm böyle heyecanlandım.
<laughs> Aptal orospu çocuğu.
Anasına laf edince hemen bir triggerlandı orası çocuğu.
Ha, bir şey oldu.